kırk yedi yaşındaki Nuray Deşat, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin acısını yaşayanlardan biri. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi öğrencisiyken darbeyle tanıştı. Başörtüsü yasağı sebebiyle eğitim hayatı yarıda kaldı. Aftan yararlanan Deşat, yirmi yedi yıl aradan sonra Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nden mezun oldu.
Yıllar önce bu sıralarda otururken yasaklar koparmıştı onu okulundan.
Okula alınmadık. Çok zor dönemler yaşadık. Ben de okulu bırakmak zorunda kaldım.
Yasakçı zihniyet tasfiye edilince o da eğitim hakkına geri kavuştu. Geç de olsa mezuniyet sevinci yaşadı.
Tarif edilmez bir mutluluk. Şu anda okulumu bitiriyorum. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Nuray Deşat kırk yedi yaşında. yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtüsü yasağının mağdur ettiği kadınlardan biri. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken baskıya ve psikolojik şiddete maruz kaldı.
Okula almıyorlardı ya, kampüslere bile giremiyorduk. Başımızı hiç kimse için açamazdık. Yani o yüzden okulu bırakmak zorunda kaldım. Çok üzülüyordum, hasta oldum, tiroidlerimden hasta oldum.
Yıllarca ne eğitim alabildi ne de çalışma hayatına girebildi. Mağdur öğrenciler için çıkarılan afla yarım kalan hayalleri için kolları sıvadı. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümüne kaydını yaptırdı.
Afta çıktı, çok güzel oldu benim için, çok mutlu oldum. Eşimin tayini çıkmıştı Patnos'a. Geldiğimiz zaman artık sıra sende dedi bana.
Nuray Deşat eşinin de desteğiyle yirmi yedi yıl aradan sonra eğitimini tamamladı.
Ben maddi olarak, manevi olarak da destek olmaya çalıştım eşime elimden geldiği kadar. Rabbim çok şükür bugünleri bize gösterdi.